Abi gerçekten artık yani unlucky oldu ya.
Okay, so we had
Bayağı unlucky oldu ya. Neyse. Abla kasa mecbur artık kasa değiştireceğim gerçekten yani çünkü başka bir şey bulamıyorum yani kasadır, başka ne olacak? Kabloda sorun yok değil mi? Yok, yeni kablo da aldım. Her şeyi aldım, yeni kasa alacaktım. Adam dedi ki büyük ihtimal kasayla alakalı bir sorun yoktur. Aldırmadı bana. Ah neyse. Neyse devam ki.
Had been trying to fight some zombies, and the zombies had been kicking our butt, unfortunately.
Bazılarını yapan bak.
Devam ki. Miral ke bozma ke bozuldu ki vallahi bak. <laughs> Şu an kendimi böyle hissediyorum.
Eğer ÖDCFC'leri tehdit ederseniz bugün gözünüzün içine baktığım gibi bir gün yine bakarım.
<laughs> L, F, C, L, C, F, C, L, F, C.
O zaman ensenizde korumalarınız değil cellat 36 olur.
L, F, C, L, F, C, S, C, F, C.
Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik.
Hiko abi ya.
Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu.
Oğlum telif yemeyin.
Bir sen kal.
Eksi telif yer miyiz? Yeriz. Oha.
3'e kadar sayacağım, saklan, tamam mı?
Tamam.
1, 2, 3.
Sobe.
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özledim.
Bu ne?
Feeling good, feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself, just don't wanna hate myself.
<laughs> Eksi.
Bu benim yaşım, bu benim burcum, bu yaşadığım yer, bu da benim hobim. Bu memleketim, bu benim mesleğim, bu benim sevdiğim. Peki ya sen?
Abla! Abla! Hassas olanlar izlemesin. <laughs> <laughs>
Baby, let me see it.
Amının ortasına bakarım. Ne?
I just wanna eat it. Baby, let me see it. Oh, I really need it. Oh, baby, let me see it.
Leblebi, leblebi.
Hadi bekliyorum. Diyete bekliyorum seni.
Piç. Polis etrafa sarıldı. Ellerini başının üstüne koy ve diz çök.
Biz sadece Allah'ın önünde diz çökeriz.
Wow.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
<laughs> Ben de diyorum ne çıkacak acaba? <laughs> Biri de demiş ki bu adam ne ya?
Arkadaşlar buradan TikTok'a meydan okuyan öne bir şeyler abidik gubidik ediyorsunuz ya.
Aleykümselam canım.
Ben de biliyorum burada yalığı atlayacaksın. Maçası yiyen ben gibi yalığı atlasın. Öne Olmaz.
Ay, anlamadım ki dayı.
Hadi bakalım. Meydan ben olur.
Anam! Esat ne atladı lan bu?
Dalga geçmeyin, affetmen, dağıttırın koçum.
Anam var. Anam.
Yapma be, ah be.
Ama çok <laughs> bu çok iyi. Mahser Bilsen selamlar, hoş geldin. İkinci ayın kutlu olsun.
Arkadaşlar bu filtreyi hanginiz yaptı?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elim kanlı çünkü abi.
Geçiyor önümden gül yüzlü bahtiyar, yaralıyım yerden kalan sazı kadar.
Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar.
Hemen gidelim CG motorumuza binelim. Kızların yanında ara gazı verelim. Otobanda tek teker üstünde gidelim. Yere düşesek bedo ben seni sikerim. İsyan tetik ve şekiller tavan. Beni dinliyorsan ses vereceksin ayan. Rapte piyasayı
Nasıl bir şarkı ya?
Oo.
Bongo la, bongo cha cha cha.
Seni seviyorum diyorum.
Dayı, niye böyle bir şey yaptın?
Gelmiş bana o hangi pozisyonda diyorsun. Ya bir siktir git yarram.
Ya bu ne ya?
O numarayı ben.
Ya Allah korusun ya. Bu ne biçim video? Allah korusun.
Kalmış, hala gelmiş gerçek aşkı arıyorum diyor. La havle, la havle.
Şu desteği bana ailem verseydi ben şu an Oxford'da üniversite okuyordum oğlum. Mühendistim lan.
Babu kıyamete. Hokus pokus puf, bir varız bir yokuz, bir kapak bir nefes son.
Hokus pokus bir varız bir yokuz.
Maşallah maşallah.
Versene. Oğlum versene. Versene. Versene.
Oy ama ya.
Sen biber kızını bilir misin? Sen şokun tadını bilir misin? Söyle kırık otobüs camı.
Ya yürü git amına koyup durma. Ya ne demek sen yapacağım? Benim yayınım ya, Allah Allah. Can ben yazıyor.
Allah artık.
Yaramadım bayındır diye zaten ben de Can ben görürüm. Siktir git buradan. Git.
Ya kamerayı ne yapayım? Böyle mi koyayım? Böyle mi koyayım? Bartolo birazdan bakacağım.
Pow, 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 pow. Yeah, y'all know the vibes. It's that 6 times 10 shit. Neighbors don't need no favors, them ends don't need no friends.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuk.
Canım dondurma çekiyor ama asla bulamıyorum artık.
Abi aga be.
Şuna bir bak. Çürümüş amına koyayım, çürümüş. Dolaptan ses geliyor amına koyayım, bağırıyorlar.
Yapmak üzere olduğum şeyden
Çok ama çok keyif alıcı.
<laughs> Ne yapayım? Abla bize ne? Sorduk mu?
Yapacağımı sana mı soracağım amına kodum aptal.
Okulu lan, ben okula gitmem.
Kerevizi de sevmem ama yerim az.
Ne yapayım? Bir karamel macchiato'na sıçtım.
Ey gece gündüz ya.
Oğlunun düğününe C4.
Ey gece gündüz.
Pasta. Her birimiz bir insanın dölü.
Ama sığmıyor kadraja taşşaklarım.
Alaca karanlığa yaparım bungee jumping.
Dondurma Fantalı Pepsi.
Yo yo yo, what's up? Tereyağlı ballı yaram.
Efe Aydal'la birlikteyiz. Kendisi bir YouTuber ama biz onunla bir ateist olarak konuşacağız. Efe, biraz kendinden bahsetmek ister misin? Ahlakını neye göre belirliyorsun? Ya yanılıyorsanız? Big Bang'i Tanrı başlatmış olamaz mı? Ne olursa ateist olmaktan vazgeçersin. Kutsal kitaplar bu kadar kusursuzken anlaşılmayan ne? Korktuğunda dua ediyor musun?
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Ya buna dalga geçmeyin abi, ayıp be. Gelir gidersin. Ayıp, ayıp, ayıp.
Elhamdülillah. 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 Elhamdülillah.
Sweet
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Lan kulaklarım gitti, kulaklarım. Güzel kız. Güzel kız. Çok tatlı. Bu da çok tatlı.
Ladies and gentlemen.
Better than your favorite bad bitch. Turned the whole world into a bitch. Middle finger in all of my pictures just to remind y'all I ain't had no.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Bütün bunları yaparken merhaba ben Mert kanalına abone olabilirsin. Kendisi beni ödül videosuna koymak istedi. Seni seviyorum Türkiye.
Geldi başıma, ne çıkar yarın bahtıma.
Önce bir kanal daha bakacağım.